Herkese selamlar, ben Scott. P M G C Usta sınıfına hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde P M G C'de iki takımın birbiriyle olan savaşı inceleyeceğiz. Global arenada alan yaratmanın önemini ve bunu kendi oyununuza nasıl entegre edebileceğinizi anlatacağız. Hadi gelin M S C ve T J B takımları arasındaki bu savaşa bir göz atalım. Bu pozisyonda tamamen yükseklik avantajı T J B takımında ve alçak pozisyonda aslında bu avantajlı pozisyonu elde etmeye çalışan M S C takımı buraya geliyor üç oyuncusuyla beraber. dördüncü oyuncu da aracıyla beraber aslında birazcık daha sol pozisyona doğru kendini atacak. Burada M S C takımı için kritik nokta sol taraflarına sis bombalarını atmaktı. Sis bombasının önemini burada bir kez daha göreceğiz. Üçüncü parti takımlardan ateş almak istemiyorlar ve hızlı bir şekilde T J B üzerine oynamak istiyorlar. Görüyorsunuz burada üç tane sis bombası atılmış durumda. Hemen sol tarafa açılan bir oyuncuları da ön tarafına doğru bir sis bombası atacak ve bu pozisyon artık onlar için rahat bir şekilde oynanabilir olacak ama şöyle bir problem olacak burada. Atakır birazcık daha önde, ileri merkez karakoldaydı. Takım arkadaşlarının yanına doğru güvenli bir bölgeye çekildi ve şu an T J B takımı tarafından sağ taraf ve sol taraf tamamen rahat bir şekilde kontrol edilebiliyor. Burada çok güzel bir el bombası gelecek. Belki burada Menhan düşseydi üzerlerine çok daha rahat oynayabilirlerdi ama böyle bir şey söz konusu olmayacak. Hemen canını bastıktan sonra, canını yeniledikten sonra takım arkadaşlarına katılacak ve alan kontrolüne devam edecekler. Kendilerine alan yaratmaya devam edecekler. Burada kritik noktalardan bir tanesi de üçüncü parti takımlar aslında birazcık daha arka pozisyonda dağ bölgesinde olan takımlar M S C takımlarının takımına büyük bir problem yaratıyor ve onlar burada sıkışmış durumdalar. Evet, iki takım arasında bir alan oluştu, bir boşluk oluştu ama burada hala avantajlı olan ve üçüncü parti takımların atışlarından kendini koruyabilen T J B takımı çok daha rahat hissediyor kendini. Burada görüyorsunuz Atakır sağ tarafı kontrol ediyor. H-Sir birazcık daha sol tarafı kontrol ediyor. Buradaki kilidi aslında el bombaları at-, açacak ve el bombası geldikten sonra Jasper burada düşürülüyor. Manhan hemen Atakır'ın pozisyonuna, Atakır ise ileri bir pozisyona kendini atıyor ve kademeli bir oyun geliyor burada T J B takımından. Harika bir performans diyebiliriz buna. İletişimleri üst seviyede gibi gözüküyor. Burada Longzi'nin Aslında görüyorsunuz uzaktaki o dağ bölgesindeki takımlardan hala info almaya devam ettiği görülüyor. Ancak buradaki atışlardan kendini çok rahat bir şekilde koruyabilecek ve burada atmış olduğu bu el bombasıyla pozisyonun kilidini açmaya başlıyor. Çok güzel bir el bombasından sonra molotofu da atacak. Aslında bu molotof sadece rakibin alanını kısıtlamak için değil, kendilerine de bir alan yaratmak için atılmış bir molotof. Orada Atakır ileriye açılacak ve çok rahat bir şekilde iki oyuncuyu daha düşürmeyi başaracak. Burada bir hata yazmamız gerekiyor. Kime yazacağız? Burada Pap'a yazacağız. Bakar mısınız? Atakır burada iki takım arkadaşını daha düşürürken Pap az canı olmasına rağmen burada e, Atakır'ı düşürmeliydi. Zaten hiçbir şekilde e, üzerlerinde bir baskı yoktu. Üzerinde bir baskı yoktu. Bu baskı olmadığı için çok rahat bir pozisyon onun için oynanabilirdi. Ama bu olmadı. Burada hemen takım arkadaşlarını da kaldıracaklar ve rahat bir pozisyonda yükseklik avantajıyla beraber pozisyonlarını korumuş olacaklar. Tekrardan bakalım. Atakır ileriye doğru açılacak. Burada oyuncu düşürüldükten sonra Menhan hemen Atakır'ın bulunduğu bölgeye gelecek ve ikili bir baskın atmaya devam edecekler. Görüyoruz burada el bombası geldi. Jasper düşürüldü. İleriye doğru atılan bir molotof var. İşte tam bu pozisyon. Pap burada çıkıp Atakır'ı indirmek zorundaydı. Ancak bunu yapmadı. Kendine çok fazla güvenmediği için de bu pozisyon onlar tarafından kaybedilmiş oldu. Atakır düşürüldükten sonra Menhan hemen bu pozisyonda gidip son oyuncuları olan Pap'ı da düşürecek ve bu pozisyon onlar tarafından kazanılmış olacak. Biz burada klibimizin sonuna geleceğiz. Derin bir analiz yapamadık ancak sizler video tekrarında kendinize bunu uyarlayabilirsiniz. Daha derin analizler yapabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.